Evet, bugün bir oyun ürettik. 11C sınıfında. Tabii bunu biraz daha geliştirdik. Dikkat edelim. Bu bizim sahamız varsayalım, kalemiz. Top kaydedilen çizgiyi biraz geçti mi gol sinyali bize geliyor. Sahanın dışına top gitti mi saha dışı sinyali. Top sahanın dışına çıkarsa saha dışı. Bakın saha dışı, her tarafı saha dışı olarak algılıyor. Yani kale sahanın iç kısmındaki haricindeki, iç kısmı haricindeki her tarafı saha dışı olarak algılıyor. Bakın buradan da kaleye şut çekildiğini varsayarsak bunu out diye algılıyor. Dikkat edin. Evet, nizami golleri gol diye sayıyor. Evet, bunu da söyleyeceğim. Burayı da saha dışı olarak kabul ediyor. Bakın dikkat edin. Bu taraflar out veya saha dışı. Bakın bu taraflarda gezinince bize gol sinyali vermiyor. Evet. Bu tarafın her tarafı bakın kalenin tüm içi gol. Sadece bu kısmı biz gol olarak algılattık. Evet, burada bir hata var. Bu kısmı düzeltebiliriz. Bu kısmı da gelin sizinle kod kısmıyla düzeltelim. Hem orada kodu öğrenmiş oluruz. Action Script koduyla devam ediyoruz. İzleyelim. Evet, biz az önce hatamızı nerede bulduk? Hata buradaydı. Yukarıya taşıyalım futbol topunu. Biraz daha yukarıya. CTRL Z. Bir dakika. Evet, kod burada. Y'sine bakalım. X 371. X önemli değil ama Y'si. Y'si 103. Yani Y'si 103'te ise zaten gol olması normal. 101, 103. O zaman kod kısmında değişikliğe gideceğiz. Golü hangi kod gerçekleştirirse yapın. Bakın burada 4 tane if komutu var. Action Script'te if'lerin içinde end komutu kullanılmıyor. End komutu kullandığımızda hata verdiği için onu kullanmadık. Dikkat edin. Mesela ben buraya end eklersem end. Bakın kod doğru yazacağız. A nokta x, A sembolünün, yani futbol topuna biz A dedik. A sembolünün x koordinatı mesela diyelim ki küçüktür. Ne diyelim? 400. Bakın iki tane koşulu if'in içine yerleştirmeye çalıştık ama niye hata verdi? Bakın dikkat edin, hata verdi. Ama böyle yapmayınca hata olmuyor. Silelim. Yine denetleyelim kodumuzu. Bakın kod ne dedi? Bu komut dosyasında hata yok dedi. Şimdi kod kısmında a nokta y 104'ten büyük olması gerekiyor diyor. Biz bunu 100 yapalım. Yine CTRL Enter ile çalıştıralım. Evet, şimdi hala bize out sinyali geliyor. Aslında top kalenin içindeyken out olmaması lazım. Bakalım. Out sinyaline gelelim.
F9'a basalım. Bakın out sinyalini de burada yaptık.